Birinci Viyana Kuşatması. Nedenler: Kanuni'nin İstanbul'a dönmesinden sonra Alman taraftarı bazı soylular Macar Krallığı için Zapolya'ya karşı Şarlken'in kardeşi Ferdinand'ı desteklemişlerdir. Akrabalık bağlarına dayanarak Macar tahtında Ferdinand'ın hak iddia etmesi, Osmanlı'nın Macar tahtını ve topraklarını korumak istemesi, Viyana neden alınamadı? Kış mevsiminin yaklaşması, büyük topların getirilmeyişi, Kanuni'nin Ferdinand'la karşılaşmak için hazırlık yapması, Viyana kuşatmasıyla Ferdinand'ı üzerine çekmek istemiştir. Daha fazla ilerlemeyi Kanuni riskli görmüştür. Sonuçlar: Ferdinand Osmanlı ordusunun karşısına çıkmadı. Birinci Viyana kuşatması başarıya ulaşmasa da Osmanlı'nın Viyana'da görülmesi Avrupa'yı heyecanlandırdı. Alman Seferi. Nedenler: Avusturya Arşidükü Ferdinand'ın ağabeyi Kutsal Roma Germen İmparatoru Şarlken'e güvenerek Macaristan'da hak iddia etmesiyle Kanuni 1532'de Şarlken üzerine yürümüştür. Sonuçlar: Viyana hedeflenmemiş, Macaristan'da Osmanlı egemenliği sağlamlaştırılarak Şarlken korkutulmuştur. Kanuni Şarlken'i kendi şartlarında savaşa zorlamış, Şarlken savunmaya geçtiği için Osmanlı'nın karşısına çıkmamıştır. Osmanlılar Slovenya ve Hırvatistan'daki yerleri almıştır. Osmanlı'nın istediği şartlarda 1533'te İstanbul Antlaşması yapılmıştır.